Bismillahirrahmanirrahim. Siverek Umut Kervanı olarak fakir ve muhtaç ailelerin ihtiyaçlarına bir nebze de olsa merhem olmak için gıda kolisi hazırlıyoruz. İnşallah kısmet olursa dağıtacağız. Hayırseverlere çağrımız şudur. Gelin hep beraber siz yardım edin, biz de fakirlere umut olalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Umut Kervanı Siverek'te fakir ve muhtaç ailelere verilmek üzere gıda kolisi hazırlıyoruz. Amacımız zenginle fakirler arasında köprü olmak. Hayırseverlere çağrımız şudur. Gelin şu fakir ailelere siz yardım edin, biz umut olalım.
Hoş geldin kızlar.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz, Allah razı olsun. Sen nasılsın abla?
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Valla
Bir ihtiyacın, bir sıkıntın var mı abla?
Valla vardır. Ben zaten ben hastayım. Eşim yoktur. Benim beynimde tümör var. Ben Adana başkentten tedavi oluyorum. Bir kere ışık tedavi yaptım. Fayda etmedi. Ev kiradır. Benim bu kızım dünden hastadır. Ben gittim götürdüm hastaneye. Bu ilaç verdi, bu tek verdi. Ha, bu da benim raporum hasta. Ben hastayım ya. Bir de bir kızım oradadır, hastadır. Gerçekten gelirim yok yani. Benim bir oğlumdur, o da bize terk etti gitti. Babası 8 senedir zaten vefat etmiş. Benim evim de siz biliyorsun. Ha, bu valla bile bu hali de bu ay melek bize gönderdi. Ben ne yapıyor? Bir tek odadır, biz yaşamıyoruz valla. Dün akşam çay yoktu, valla bile biz çay getirmedi.
Selamünaleyküm abla.
Aleyküm selam, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Biz Umut Kervan'dan geliyoruz, size yardım getirmek için.
Allah razı olsun sizden. Rabbim ne muradınız varsa versin. Siz bize yardımcı olursunuz, Allah size versin. Vallahi eşim cezaevinde. Bazen temizliğe gidiyorum. Bazen bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama yetmiyor. İki çocukla çok zor. Yani eşimin bize bıraktığı borç da var.
Yani onu anlatmak istemiyorum, kalsın. Ama temizliğe gidiyorum. Yani abiler var, Allah razı olsun, sizin gibi yardım ediyorlar bize. Yani böyle geçim sağlıyoruz. Ama gelirimiz yok çok.
Abla, kaç çocuğun var?
İkizim var. Bunlar var. Benim de çabam iki tane oğullarım. Onlar için mücadele ediyorum. Yani hani her zaman halime şükrediyorum. Hamdolsun diyorum. Eşim şu an cezaevinde ya, ona bile seviniyorum.
Kaç senedir cezaevinde?
Eşim ilk önce 7 yıl içindeydi. Bir yıl dışarıdaydı. Tekrardan girdi. Şu an birinci yılda oldu, ikinci yılda girdi.
Bir sorun, sıkıntımız var mı abla?
Bizim sıkıntımız geçimsizliği, geçim yok. Çok zor. Yani geçinemiyorum. Bir de kadın başıma çok zor. Bazen doluyum, yatamıyorum. Yani bilmiyorum yani, hani çocukların bazen hiçbir ihtiyacını karşılayamıyorum. Arkadaşlara, ablalara anlatıyorum durumumu. Durumum böyle diye, Allah rızası için bana yardımcı olun. Allah sizden de razı olsun, onlardan da razı olsun. Onlar da bana yardımcı oluyor sizin sayenizde. Onların sayesinde siz buradasınız. Allah sizden razı olsun, onlardan da razı olsun. Benim ilk önce Allah, sonra sizler. Ben her zaman Rabbime şükrediyorum. Hamdolsun diyorum Allah'ıma ki Rabbim sizin gibi insanlar beni karşıma çıkarttırdı. Hem bu feraceye giymeye nasip oldu, hem de gidip de camimizde namaz kılma, ibadet etme, sohbet dinlemeye bize nasip etti. Ben her zaman buna şükrediyorum. Rabbim sizden razı olsun.